Merhabalar. 16 Nisan 2020 tarihinde Bursa İnegöl Boğazköy mahallesindeyiz. Mehmet amcanın zeytin bahçesindeyiz. Mehmet amcam geçen yıl başladı kaoleni, doğal kaolin kili ve katkılı gülleci bulamacı kullanmaya. Şimdi bu bahçedeki filizleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni yeni başlamış atmaya yaprak temizliğini ve neşesini görüyorsunuz. Gövdeleri de kontrol edeceğiz. Bakın bu şekilde gayet canlı yapraklar. Gövdelerde daha önce iç kurdu ve mantar vardı. Bakın arkadaşlar, yukarıdan aşağı doğru tutuyoruz. Görüyor musunuz, ağacın köküne kadar cam gibi ağaç. Gayet güzel. Tane tutumları çok güzel. Gayet sağlıklı. Ağaçların neşesi süper arkadaşlar. Bahçe bu şekilde yukarı kadar devam ediyor. Diğer ağacın neşesine bakalım. Bütün ağaçlar gerçi böyle ya. Bakın yukarıdan aşağıya kadar cam gibi arkadaşlar. Köküne kadar her yer süper olmuş. Buraya İbrahim kardeşle beraber geldik. Mehmet amcanın oğlu. İbrahim merhabalar arkadaşım.
Merhaba abi.
İbrahim, kaolin kili uygulamasını geçen yıldan beri beraber yapıyoruz. Burada herhangi başka bir uygulama yaptınız mı?
Evet. Hiçbir uygulama yapmadık abi. Bir senin dediklerini attık. Başka hiçbir şey yok.
Senin gözlemlerin nasıl? Geçen yılla bu yılın arasındaki neşe olayı nasıl? Fark nasıl?
Vallahi gövdelerde yeşillik vardı. O kalmadı şu anlık.
Mantar kalmadı.
Mantar kalmadı.
Ve cam gibi olmuş gövdeler.
Halkalı lekeler vardı. Onlar da tek tük kaldı. Gidiyor.
Onlar da bitiyor. Bakın arkadaşlar, şu gövdenin temizliğini bir daha gösterelim burada. Burada da net görünecek. Görüyor musunuz? Cam gibi cam. Bu şekilde. Geçen yıl İbrahim arkadaşımız bizi babasıyla beraber geldiler köye. Benim bahçeleri ziyaret ettiler. Abi dediler, bizim bahçelerde böyle olacak mı? İşte başlamış bu sene <clears throat> randımana girmeye ve filizler gayet güzel.
İnşallah olacak Allah'ın izniyle.
Taze sürgünler yeni yeni başlamış arkadaşlar, bakın.
Hiçbir filiz güvesi yok şu anda değil mi İbrahim? Hiçbir sıkıntı yok.
Yok yok abi, şu ana kadar görmedim yani.
Benim görmüş olduğum hiçbir şey yok. Gayet güzel, temiz. İbrahim'i de Mehmet amcayı da Kaoleni ailesine kattığımız için mutluyuz. Önümüzdeki günlerde yine bahçe kontrollerimizi gelip yine yapacağız. Yerinde uygulamaları göreceğiz. Bu bahçenin takibini hep beraber yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz ağaçların canlılıklarını. İlerleyen günlerde görüşmek üzere.